Aslında geçen yıl çoban bulmakta da zorluk çekiyorduk. Bu yıl da aynı şekilde. Geçen yıl bulduğumuz çobanlar 50-60 bine geliyordu. Şimdi diyorlar ki 90 ile 100 arası. Valla çoban bulmazsak mecbur kendimiz bakacağız. Geçen yıl bu vakitte biz yayladaydık. Şimdi bu son zamanda gelen kardan dolayı yaylaya çıkamadık. Mecbur burada merada otlatıyoruz.
Geçen yıl İran'dan getirdiğimiz çobanlara aylık 30 bin lira, 40 bin lira falan veriyorduk. Yani bu sene yerli çobanlara 80, 60, 80 arası veriyoruz ama gene gelmiyorlar. Mecburen gene İran'dan çoban aramak zorunda kalacağız. Yani 250 tane koyunum var, hala da yerli çoban bulamıyoruz. 50-60 bin lira da veriyoruz. Herhangi biri gitmiyor koyunlarından. Yani bakamıyorlar. Mecbur İran'dan gelen çobanları tutuyoruz. Ondan sonra orada da bir sıkıntı çıktı. Dediler işte İran'dan çoban alamazsınız falan. Bu sene de öyle olacaksa yani maalesef çoban bulamayacak. Herkes kendi koyunlarına kendi bakmak zorunda kalacak.
Abi vallahi nasıl tuttuk? Çobanlar burada yoktu. İran'dan gelmişlerdi. Bu sene de aynı şekilde zaten az verdikleri için bu sene de aynı İran'dan mecbur getirecekler. Yani getirmezlerse burada zaten yerli çobanlar yok. Biz bu yıl 60 bin, 65 bin vermeyi düşünüyoruz. Çünkü burada bulamıyoruz. Bulmadığımız için vermek zorundayız da. Çobanlık zor bir meslek. Ve vallahi her gün birisi geliyor koyunların yanına. Bugün ben gelmişim, yarın birisi gelecek, öbür gün birisi gelecek. Çoban bulamıyoruz abi. Biz geçen yıl bu vakitlerde yaylada koyunları otlatıyorduk. Ama şimdi 1 metre kar var hala. Çoban olmayınca mecburen her gün birimiz geleceğiz.